Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu sünnete uygun olarak Mekke'ye girmek. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye sünnet dahilinde nasıl girmiş, öyle girmek mümkünse öyle girmeliyiz. Dersimiz onunla ilgilidir. Ve an Ayşe radıyallahu anha enne Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme lemma caa ila Mekke'te dehalaha min a'laha ve harace min esfeliha muttefakun aleyhi. Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun anlatıyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Mekke'ye geldiği zaman oraya üst tarafından girer ve alt tarafından çıkardı. Ve an İbni Ömer radıyallahu anhuma ennehu kâne lâ yakdumu Mekke'te illa bâte bizittuva hatta yusbiha ve yagtesile ve yezkuru zâlike anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem muttefakun aleyhi. İbn Ömer Allah ondan razı olsun şöyle rivayet ediyor. Diyor ki evet, İbn Ömer Mekke'ye geldiğinde Zituva'da geceler ve sabah olunca yıkanırdı. Bu da sünnettir. Sonra da Efendimiz Aleyhisselam'ın öyle yaptığını bize söylerdi. Bu iki hadisten mezhep imamlarımız çıkarttığı hükümler. Bir. Mekke üst tarafından yani Keda denilen ve dağların arasında bulunan oradan Mekke kabristanına Mala veya Mualla'ya inilen bir geçitten girmek mustahaptır. Çünkü Efendimiz Mekke'ye oradan girmiştir. Eskiden burası düzenlenmiştir. Şimdilerde ise sözü edilen dağlar ortadan tamamen kaldırmışlar. Mekke'den çıkarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fetih yılında yaptığı gibi yapıp Şübeyke kapısı yanındaki Kuda'dan çıkmak mustahaptır. Şu anda öyle. Ancak bütün bunlar mümkün olursa yapılabilecek şeylerdir. Bu zamanda hacıların çokluğu, yolların birbirine karışmış olması ve Mekke'nin eskiye oranla bin kat genişlemesi olmasından dolayı bunu yapmak pek mümkün değildir. Urve bin Zübeyir Allah ondan razı olsun Mekke'ye Keda'dan girerdi ve evine en yakın olan burasıydı. iki. Mekke'ye girmeden önce yıkanmak mustahaptır. Bu ittifakla kabul edilmiştir, bir, kabul edilmiş bir husustur.
Hayızlı ve nifaslı kadınların da yıkanmaları müstahaptır. Bu görüşe göre ise böyle yapmak sünnettir. Şafilere göre Zituva'da geceyi geçirip vücudun terini ve kokusunu gidermek için yıkanmak müstahaptır. Eğer kişi ihrama girmek üzere az sonra yıkanacaksa ve terlenmişse ihramın gusluyla, ihramın yıkanmasıyla yetinmesinde bir beis yoktur. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup, anlayıp, istifade edip ve faydalı olan müminlerden eylesin bizleri. Yine bakın Efendimiz Aleyhisselam müminin izzetiyle ilgili bir sözü var. Ne diyor? Evet. Ve kâle Nebiyyun Aleyhisselam men uzille indehu mu'minun felem yansurhu ve huve kadirun ala en yansurahu ezellehu Allahu azze ve celle ala ru'usil halâiki yevmel kıyame. Evet. Bir mümin sizin yanınızda zillete duçar oluyorsa sen de o mümini o zilletten kurtarıp onun izzetini koruyabiliyorsan, gücün varsa ve onun izzetini korumalısın. Zillete düşmesini asla müsaade etmeyeceksin. Mümin, müminin kurucusudur. Eğer gücün olduğun halde bir mümin zillete duçar, zillete duçar olurduğu zaman sen de onun izzetini koruyabiliyorsan, eğer korumazsan kıyamet gününde Cenab-ı Hak da seni zillete duçar eder. Bu ne demektir? Şudur. Bana ne? Bu beni ilgilendirmez falan, bir mümin bunu diyemez. Bütün ehli iman, müminler birbirinin izzetini, şerefini korumalıdırlar. Çünkü bütün ehli iman, evet, cesetleri ayrı, ruhları bir. Öyleyse kullukum ra'in ve kullukum, işte budur. Mes'ulin an raiyeti. Kimin yanında bir mümin rezil ediliyorsa, o da kudreti olduğu halde o mümine yardım etme, etmiyorsa, Allah onu kıyamet gününde insanların gözü önünde rezil rüsvay eder. Allah'ım daima müminlerin iyiliğini isteyip şeref ve izzetini koruyan müminlerden eyle bizleri. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.